Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda şu sıcak günlerde içimizi ferahlatacak, lezzetli, sağlıklı bir çorba tarifiyle geldim. Soğuk ayran aşı çorbası arkadaşlar. Buğday ve nohutla yapılıyor. Sarımsaklı yoğurt. İsterseniz sarımsak koymayabilirsiniz. Harika bir tarif, doyurucu bir tarif arkadaşlar. Diyet yapanların bile ara öğünlerde yiyebileceği ya da ana öğünlerde de yiyebileceği bir tarif. Şimdi nasıl yapılıyor tarife geçelim. Buğdayları 2 bardak kadar buğdayları güzelce gıcır gıcır yıkadım. Ondan sonra tencereye sıcak su aldım, kaynattım. Bir taşım kadar 5 dakikada kadar kaynattım. Köpüklerini aldım gördüğünüz gibi. Bir gece beklettim. Beklettikten sonra orayı çekmemiş. Bir 10-15 dakika kadar daha 2 su bardağı zaten suyunu çekmiş oluyor. 4 su bardağı kadar da su ekledim, sıcak su. Tekrar kaynattım arkadaşlar. Haşlanmış oldu. Malzemeler bir kase kadar haşlanmış buğday, bir kase haşlanmış nohut, yoğurt bir kase kadar ev yoğurdu. İsterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Süzme yoğurt biraz daha yağlı olduğu için kullanmadım. Ve yoğurtumu gördüğünüz gibi kaseye döküyorum. 2 diş sarımsak gerekiyor. Eğer kokuyor derseniz sarımsak eklemeyebilirsiniz. Ama sarımsak olmazsa olmazı bence. Sarımsağı da güzelce içine rendeleyeceğim ve karıştıracağım. Tuzunu bu esnada ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyi unutmuşum. Daha sonra ekliyorum. Sarımsakla yoğurdu şöyle bir kaşıkla karıştırdıktan sonra orada bir fincan kadar ılık suyum var. Ilık suyumda yoğurdu açıyorum. Böyle ayran kıvamı, koyu ayran kıvamı gelesiye kadar açıyorum gördüğünüz gibi. Açtıktan sonra da diğer malzemeleri, buğdayı, haşlanmış nohutu ekleyeceğim. Buğday ve nohutumu da güzelce ekledikten sonra, karıştırdıktan sonra diğer bir yandan tavama zeytinyağımı koydum. Nane, kırmızı biber ekleyip yağı ısıttıktan sonra hemen altını kapatıyorum. Onun sıcaklığıyla onları bir cızlatıyorum. Yani biraz kavuruyorum. Altı kapalı yanmasın diye. Tuzunu da ekliyorum. Dediğim gibi daha önce tuz koymayı unutmuştum. Tuzunu da bu esnada ekleyeceğim. Hafif cıslatacağım. Yağda birlikte nanem ve kırmızı biberimi.
Hazırlamış olduğum bu sosu da üzerine döküyorum. Çok harika, nefis görünüyor gerçekten. Bu şekilde bile iştah açıcı göründüğü gibi. Üzerine maydanoz kıyıp servise sunuma hazır ettim arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.